İşmiş. Ulan yemişim işini de, mişini de. Ulan sen nasıl gencecik kızı üzersin ha? Ulan ben senin ağzını, burnunu... Aa! Çağır lan adamları, topla birkaç kişi.
Kimi çağırayım?
Yakalayın boş anını. Oyarma olmadan. Yo, o da olsun.
Ne yapacaklar?
Teknik olarak mı söylüyorsun? Ee, şöyle diyeyim. Ebesini...
Çok doğru olur mu?
Kimin tarafındasın lan sen? Refik abi bana acilinden birkaç adam yollasana.
Bu herif teki değil mi? Biz bu herifin hesabını hepten görmek istemez miyiz?
İsteriz.
O zaman bu işi yarım yapmayalım. Gürültü çıkarıp herkesi ürkütmeyelim. Ağırdan alalım, bir kere de bitirelim.
Doğru söylüyorsun lan Tefo. Gittin lan. Dünkü dosya nerede?
Hangi dosya?
Dün sen yokken ben bu herifi bir yetimhaneye kadar takip ettim. Müdürden bütün veletlerin dosyasını aldım. Nerede lan bu? Nerede? Nerede? Heh, buldun mu? Ver.
Ben bir ön araştırma yapayım.
Başlatma lan ön araştırmana. Cahil miyim ben? Okumam yazmam yok mu benim? Ver.
Ne o öyle?
Yazı işlerinden verdiler abi. Müdür başla dedi. Kendi haberimi yapmaya başlıyorum.
Tebrikler.
Koçum benim. Ne haberi bu şimdi?
Al abi.
Ne oğlum bu?
Ya, oku lütfen abi.
Ha?
Sonra kız. Ya, ne olur. Önce oku bir.
on sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan yedi günü Ömer Uçar, Sezgin Otel Kumarhanesi'nin güvenlik görevlisini öldürüp kasadaki büyük miktar parayla kaçtı. Ömer Uçar ertesi gün yakalandı ve müebbet hapse mahkum edildi. yirmi beş Eylül iki bin beş tarihinde askerler cezaevlerindeki isyanları bastırmak için baskın yaptılar.
Ömer Uçar o gün ölenler arasındaydı. Öldüğünde yirmi dokuz yaşındaydı. Hayatta bir anne babası bir de kardeşi vardı. İşte o kardeş benim. Mert kafayı mı yedin sen? Onca acı yetmedi. Bir de haberini mi yapacaksın bunun ha?
Gözünü seveyim Cengiz abi, bir oku.
Ne okuyacağım? Niye?
Soygun arkasında cevaplanmamış pek çok soru bıraktı. Soygundan çalınan para neredeydi? Ömer böyle bir soygunu tek başına mı gerçekleştirmişti? Ama hepsinden önemlisi Ömer Uçar kimdi? Örnek bir evlat, mükemmel bir abi, iyi bir arkadaş, nasıl olur da para için gözünü kırpmadan insan öldürür? Yıllardır cevabını bulamadığım sorunun bu yazının sonunda cevabını belki siz söylersiniz. Benim abim aslında kim?
Kim Cengiz abi? Kim benim abim?
Kim? Kimse kim? Herkes delirdi mi ya? Niye kabullenmiyorsunuz? Gitti Ömer, yok.
Biz kim?
Sen... Ya sen işte yetmez miyiz? Annen, sen... Ne, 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 ne nedir yani? Ne geçecek elinize? Ha, ne geçecek?
Gerçek. Gerçeği istiyor çocuk. Abisinin ondan niye vazgeçtiğini öğrenmek istiyor.
Hı. Ben sana söyleyeyim niye vazgeçtiğini. Utandı karşına çıkmaya ondan. Al, gerçeği mi duymak istiyorsun? Ömer öyle hiç de düşündüğün gibi bir herif değildi. Hiç de öyle düşündüğün gibi bir herif değildi. Bırak. Gerçek, gerçek. Nedir abi gerçek ha? Nedir gerçek? Mutsuzluğun kaynağıdır. Ömer'in gözüne para hırsı bürümüştü. Al sana gerçek. Ömer'i bir matah sanıyordunuz. Korkan tekiydi Ömer. Alın size gerçekler. Devam edeyim mi daha? Yeter mi bu kadar ha Mert? Yeter mi? Yeter mi bu kadar gerçek?
Mert.
yirmi Kasım iki bin dokuz. Cengiz Atay bize en yakın arkadaşı Ömer Uçar hakkında bilinmeyenleri anlatıyor. Evet Cengiz abi. Devam et.
Sen şimdi bu haberi illaki de yapacaksın değil mi? İyi o zaman. Ben de sana yardım edeceğim.
Mert yapma. Diyeceğim saçma gelecek sana. Yabancıyım sonuçta ama ne olur yapma bu haberi.
Niyeymiş?
Abin yapmanı istemezdi.
Sen nereden biliyorsun benim abimin ne isteyeceğini ha?
Mert.
İstiyorsanız ben yapayım Ali Bey.
Yok. Sen şu zerzavatı kaldır. Ne var? Acelem var. Çabuk konuş.
Ne yapıyorsan bırak gel. Bu iş sen her ne yapıyorsan ondan daha önemli.
Neymiş o kadar önemli olan?
Mert, Ömer'in kardeşi. İlk gazete haberini hazırlıyormuş. Bil bakalım neymiş? Ömer'in kumarhane soygunu. Onu araştıracakmış. Hadi gel.
Yürü. Ha. Bununla işim bitmedi daha.
Ne oldu?
Olmaması icap eden bir şey oldu.